Bugün sizlere güncelleştirmeleri nasıl kapatacaksınız Windows 10'da, 11'de bunu anlatacağım arkadaşlar. Ufacık bir program var. Bunu verdiğimde normal kapatıp açabiliyorsunuz. Hiçbir problem olmuyor. Bunu nerede kullanacaksınız? Bunu güncellemeyi durmadan alıp rahatsız olan arkadaşlarımız varsa Windows'u sıfırdan kurduktan sonra güncelleştirmelerin hepsini yapsınlar eksiksiz olarak. Ondan sonra güncelleştirmeleri kapatabilirler. Programımız şu şekilde arkadaşlar. Bunu size vereceğim. Bunu 64 olanlar 64'ü, 32 olanlar 32 çalıştırabilir. 64'ünü çalıştırıyorum. Şu şekilde Windows Update Blocker diye geçiyor. Bunu devre dışı bırakırsanız, aşağıdakini seçerseniz, şimdi uygula dediğimiz anda tüm hizmetleri ve güncelleştirmeleri şu şekilde çarpıya döndü. Kapatıyorsunuz. Menüde burada birçok ayar da var. Bunları da bakabilirsiniz arkadaşlar. Ben Windows orijinal kullanıyorum. O yüzden etkinleştirmeleri almanızı, ya ben kendim alıyorum, size de aslında almanızı öneriyorum. Güncelleme dediğimiz şey eksiklerin kapatılması, yeniliklerin sunulması aslında. Ama birçok kullanıcı cihazı yavaşlatıyor. Sorusu olan video altına yazabilir.